Merhaba sevgili çocuklar. Bir Etkinlik Saati programına daha hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki pazar günü Ramazan bayramı. Artık Ramazan ayı bitiyor ve Ramazan ayının sonunda da Ramazan bayramı geliyor. Bizim geleneklerimize göre de bayramda çocuklar büyüklerinin ellerini öperler ve büyükler de çocuklara harçlık verirler. İşte biz de bu sebepten dolayı harçlıklarımızı dağıtabilmek için sizlerle birlikte böyle güzel kartlar hazırlayacağız. Evet, burada görüldüğü gibi şöyle kelebekler hazırladık biz. Bu kelebeklerin üzerinde iyi bayramlar yazıyor, bayramınız mübarek olsun yazıyor, çeşitli notlar, mesajlar yazıyor. Ve bu kelebeğin tam ortasında şöyle bir adet şeker, şekerimiz var. Ve bu şekerin de şöyle sapına biz paralarımızı sardık. Yani bunlar çocukların harçlıkları olacak. Ve bu Ramazan bayramında da harçlıklarını ve şekerlerini çocukların bu şekilde dağıtacağız. Tabii bir de büyük çocuklar var. Daha doğrusu böyle büyük ablalarımız, abilerimiz var. Onlar için de böyle kelebeklerin ve şekerlerin yerine şöyle kartlar hazırladık. Yine bu kartın da tam ortasında para koyulacak bir yer var ve üzerinde de iyi bayramlar yazıyor. Evet, şimdi sizlere bunlar nasıl hazırlanıyor hemen göstermeye başlıyoruz. Öncelikle şöyle bir kelebek şeklimiz var. Böyle bir şablonumuz var. Bu şablonu çizerek başlayacağız. Bunun için tabii ki öncelikle bir kaleme ihtiyacımız var. Yine her zaman olduğu gibi yapışkanımız, makasımız ve tabii ki şekerlerimiz var.
Makas.
Aynı zamanda bu şekerlerin sapına da sarabilmek için paraya ihtiyacımız olacak. Şimdi Mina kelebekli olan e, kartları hazırlarken ben de diğer kartı hazırlayacağım. Evet. Şununla başlayabilirsin. Sen bununla çiz. Ben de daha önceden şöyle şunların olduğu, yani şu kartı yapabilmek için böyle şeyler, e, motifler basmıştım. Ramazan'a uygun olsun diye. Şimdi bu motifleri kesip buraya yapıştıracağım. Şunu mu? Alabilirsin. Ya da bunu al, tamam. Evet. Büyükler için, ablalar, abiler için böyle değişik motifli olan kartlar hazırlayabilirsiniz. Ve diğer küçük çocuklar için de içinde şekerlerin ve harçlıkların bulunduğu ve tabii ki de Ramazan, Ramazan mesajlarının yazdığı kartları hazırlayabilirsiniz. Böylelikle çocuklar eminim çok sevineceklerdir. Evet, gördüğünüz gibi ben şimdi bu motifli olan kağıdımı kestim ve bunu kalın bir kağıdın üstüne yapıştıracağım şimdi ki birazcık sağlam olsun, kart gibi görünsün diye. Bunun için arkasına yapışkanı sürüyorum. Evet. Ve daha sonra bunu bu kartın üstüne yapıştırıyorum. Evet. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi buraya yapıştırdım ve şimdi bunu kenarlarından keseceğim. Evet. Şöyle kesiyorum ve hemen size göstereceğim şimdi. Evet, gördüğünüz gibi böyle birazcık da kalın oldu. Bu şekilde bir kartımız hazırlanmış oldu. Evet, şimdi ben bunu hazırlarken Mina ne yapıyor onu da bakalım. O da kelebeğimizi çizmiş. Şimdi o da kelebeğimizi kesmeye başlayacak. Gösterelim kelebeği. Evet. Şimdi bu çizdiği kelebeği kesiyor. O onu keserken ben de şimdi bunun tam ortasına paranı, yani paramızı koymak için böyle bir şey keseceğim. Şimdi onu da hemen göstereyim. Şimdi şuradan paramızı bir alalım öncelikle. Parayı şöyle katlıyoruz. Bu katladığımız parayı tam ortaya koyalım ki bunun büyüklüğünde olsun. Her para birazcık büyük olabiliyor. Farklı büyüklüklerde olabiliyor. Bunun sığacağı şekilde şuradan iki tane çizgi çiziyorum ben. Bu kestiğim, yani çizdiğim çizgileri daha sonra şöyle yine maket bıçağımla şöyle keseceğim. Buradan iki tane çizgi açacağım. Evet, gördüğünüz gibi tam şuradan iki tane çizgiyi çizdim ve oradan kestim. Evet, şimdi bu kestiğim yerden de bu parayı geçiriyorum. Evet, şimdi şuradan geçiriyorum parayı. Aynı şekilde şu taraftan da geçiriyorum ve para tam bu kartın ortasından geçmiş oldu. Evet, büyükler için hazırladığımız kart oluştu bile. Ve şimdi bunun üstüne istediğiniz şekilde bayram mesajlarını yazabilirsiniz. Kime vermek istiyorsanız onun adını da yazabilirsiniz. İsterseniz kenarlarını boyayabilirsiniz de. Şimdi bunun üstüne biz iyi bayramlar yazalım. İyi bayramlar. Evet, gördüğünüz gibi ikinci kartımız da böylelikle oluştu. Gayet de güzel görünüyorlar ve çok güzel hem bayram mesajının olduğu hem de harçlıklarının olduğu güzel bir kartlar oldu. Bu kart hediyesi oldu. Evet, şimdi gelelim kelebeğimize. Mina da kelebeğimizi kesmiş. Şimdi kelebeğimizi kestikten sonra ona da tabii ki bir tane şeker koyacağız ve bir de para saracağız. Şimdi şöyle bu kelebeğin sapına ben hemen bir tane parayı sarmaya başlıyorum bile.
Birazcık küçük küçük sarmamız gerekiyor ki o kestiğimiz yerden sığsın. Evet, Mina onu keserken ben de hemen bunu hazırlıyorum. Şöyle para... Önce şunu sarayım olmazsa. Hı. Şöyle parayı yuvarlak şeklinde, rulo şeklinde sarıyorum. Ve bu sardığım paranın içine lollipopumu geçiriyorum böyle. Şekerim, evet. Ne yapacaksın? Sen mi keseceksin? Dur şimdi ortasını kesmeyi şimdi ben yapayım. Sen bunu tut böyle. Evet, şimdi bu kelebeğimiz hazır. Sen kestin mi bunun ortasını?
Hı hı.
Aferin, ne zaman kestin? Ne güzel olmuş. Evet, Mina kesmiş bile bunu. <laughs> Şimdi bu, bu yine Mina'nın kestiği yerlerden yine aynı şekilde şu şekilde kartta yaptığımız gibi şuradan yine böyle çizikler yaptık, kestik ve buradan da topi topun saplarını geçireceğiz. Evet. Olacak mı parayla? Burada bir diğeri daha var. Ben de bunu, onu yaparken ben de bunu hazırlayayım. Şöyle lollipopumuzun sapını şöyle geçiriyoruz ve alt çizgiden de geçiriyoruz ve böylece lollipop buradan geçmiş oluyor gördüğünüz gibi. Oldu mu? Açıldı. Biraz para olduğu zaman birazcık zorlayabiliyor ama birazcık o çizgileri büyük de kesebilirsiniz. O zaman sorun olmaz. Ben yapayım mı istersen orasını? Şöyle ver bana.
Sen içine koyabilirsin.
Hı hı. Tamam. Şu bak çizgileri birazcık şuradan büyütebiliriz. Eğer büyütürsek daha rahat geçecektir parayla birlikte lollipopumuzda. Evet, şimdi buradan bunu da geçirdikten sonra bakın gördüğünüz gibi bu şekilde böyle görünecek. Evet, şimdi lollipopumuz, topi topumuz ve paramızla birlikte kelebeğimiz de böylelikle hazırlanmış oldu. Şimdi gördüğünüz gibi bu kelebeğin her tarafı boş. Buna istediğiniz bayram mesajlarını şimdi yazabilirsiniz. Mesela buna da bayramınız mübarek olsun yazalım. Bayramınız mübarek olsun. Ve bu tarafına da mesela böyle kalpler yapabiliriz. Çiçek çizebiliriz. İstediğiniz şekilde ve istediğiniz gibi boyayabilirsiniz bunu da. Evet, bir saniye hemen gösterelim. Sonra sen yazabilirsin. Evet, gördüğünüz gibi kelebeğimiz bu şekilde hazır. Sanki bu topi topun kafası da sanki kelebeğin kafası gibi oldu. Gayet de güzel görünüyor. İşte bu şekilde böyle kelebeklerimizi, böyle bayram kartlarımızı hazırlayıp böylelikle de çocuklarımıza hem bayram harçlıklarını vermiş oluyoruz, hem şeker dağıtmış oluyoruz, hem de onlara böyle güzel bir bayram dileklerinde bulunmuş oluyoruz. Aynı zamanda da çocuklarımızla birlikte çok güzel bir etkinlik oluyor. Evet sevgili çocuklar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki etkinliğimizde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.